Merhaba, ben Okan. Bu da Paw Patrol Merkezi. Şimdi etrafa bir göz atacağım. Yuvadan bir yumurta düşmüş. Bu birinci görevimiz olacak. Kamyon kuma saplanmış. Çıkamıyor. Bu da ikinci görevimiz olacak. Bir koku alıyorum. <gasps> Evde yangın var. Bu da üçüncü görevimiz olacak. Paw Patrol.
Biz hazırız Okan. Görevimiz ne?
Marshall, senin görevin bu tarafta.
Yola çıktım bile.
Sky, senin görevin de bu tarafta.
Hemen gidiyorum.
Rubble, senin görevin de bu tarafta.
Tamamdır, gidiyorum.
Kolay gelsin.
Aha! Bu bir yumurta. Oo, yuva çok yüksekte. Yumurtayı oraya koyamam. Bu iş tam Sky'a göre.
Aa, kamyon. İşe yaramıyor. Bu tam Rubble'a göre bir iş.
Wow, bu çok büyük bir yangın. Ben bu yangını söndüremem. Bu tam Marshall'a göre bir iş. Okan!
<gasps> Olamaz. Her şeyi karıştırdım. Hemen Paw Patrol'e destek göndermeliyim.
İtfaiye aracı hemen Rubble'ın yanına gidip yangını söndürmesine yardım etmelisin. Ekskavatör hemen gidip Sky'a yardım etmelisin. Uçak sen de hemen gidip Marshall'a yardım etmelisin.
Artık yangını söndürebiliriz. Yaşasın! Yangın söndü! Merkeze geri dönüyorum. Artık yumurtayı yuvaya geri koyabiliriz. Yaşasın! Artık merkeze dönebilirim.
Ekskavatör! Onunla kamyonu çıkartabiliriz. Hadi çıkmayı dene kamyon. Teşekkürler. <laughs> Kamyonu kurtardım. Artık merkeze gidebilirim.
Aferin Paw Patrol. Bütün görevleri yerine getirdiniz. Herkese yardım ettiniz. Aferin size, aferin.
Ah, çok da zor olmadı.
Bize destek gönderdiğin için teşekkürler. Bir daha görevleri sakın karıştırma.
<laughs> Merak etmeyin. Bir daha görevleri asla karıştırmayacağım. Sen de insanlara yardım etmeyi seviyor musun? Ben çok seviyorum. Güle güle. <laughs>
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Bir dahaki sefere görüşürüz.